Evet, herkese selam gençler, ben Silahçı. Bir Brawl Stars videosunda karşınızdayız. Bugün mega kutudan bir karakter çıkarttım. Hemen göstereyim. Şu kutudan hangisinde? Ha, kırktaydı. Şu mega kutudan bir dakika, tekrar çize, çizemedim, pardon. Kalemim de çıktı. Bu mega kutudan altı yazdı. altı yazdı, baktım. Kesin karakter çıkacak dedim ve o karakter göstertiyorum hazırsanız. Ve o karakter Penny. Evet, yeni Penny, yeni karakterimiz hayırlı olsun. Umarım güle güle kullanırız. Hadi gelin bir maç yapalım. Paralarım oğlum seni. Tüh, yeniden gireceğim. Tüh. Tekrar. Ya tekrar mı ya? Tekrar olamaz ya arkadaşlar ya. Son mu? Bir, en az bir karakter vurmam gerek. Bir kill vurmam gerek. Hadi bari seni vuralım. Hı, vurdum. Sonunda ya.
Neyse. Bir kill vurduk en azından. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Hoşça kalın, mutlu kalın.